Snapchat üzerinden galerinizdeki eski çekmiş olduğunuz bir fotoğrafı anlık olarak nasıl snap atabilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Snapchat kamera ekranına gidin ve galeri simgesine tıklayın. Paylaşmak istediğiniz bir görseli seçin. Daha sonra sağ üst köşedeki üç nokta simgesine tıklayın ve Snap düzenle seçeneğini seçin. Sağda makas simgesini bulun ve tıklayın. Makas simgesine dokunduğunuzda ekranınız kararacaktır. Parmağınızla tüm resmin ana hatlarını çizin ve çıkartma simgesine tıklayın. Şimdi oradan çıkın ve kamera ekranına geri dönün. Herhangi bir şey snap atın. Bundan sonra aşağıdaki çıkartma simgesine tıklayın. Makas sekmesini seçin ve bir dakika önce oluşturduğunuz çıkartmayı basın. Şimdi çıkartmayı tüm ekranı kaplayana kadar büyütün. Yapmanız gereken tek şey hikayenize bir snap eklemek veya arkadaşınıza göndermek. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.